Merhaba arkadaşlar. Lynn sürpriz yumurtasıyla karşınızdayım. Tamamen oyun hamurundan yaptım ve birbirinden ilginç sürprizlerle dolu. Lynn, Gürültü Ailesi adlı çizgi dizinin baş kahramanı. Kırmızı beyaz bir giysisi var. Spora çok düşkün ve rekabetçi biri. Spor yapmayı çok çok seviyor. Futbol, hokey, basketbol, beyzbol, hangi spor olursa olsun hepsini çok seviyor. Sizin en sevdiğiniz spor dalı hangisi? At kuyruğu şeklinde topladığı kahverengi saçları var. Kocaman gülümsemesini alayım. Çok enerjik biri. Bütün parçayı alalım. Şu kocaman gözlere bakın. Çok sayıda kardeşi var. Yanılmıyorsam 10 kardeş olmalılar. Büyük bir ailesi olduğu söylenebilir. Şu kulakları da alalım. Şimdi yumurtanın içine bakma zamanı. Bu sarı sürpriz yumurtayla başlayacağım. Bu Lucy, Lynn'in küçük kız kardeşlerinden biri. Kayıp kediler kutusu açalım. Burada oyun hamuru var.
Ağzında balık olan bir kedi çıktı. Eğlenceli bir set. Yumurtadan Lynn'in başka bir kız kardeşi çıkıyor. Bu Liza. Bir Pikmi Pop sürprizi. 1, 2, 3. Bu bir tavşan olmalı. İşte kırmızı bir sürpriz yumurta. Lynn'in küçük ve en sevimli kız kardeşi. Adı Lily. Bu çok güzel bir Fluttershy figürü. Sırada pembe bir sürpriz yumurta. Bu genç adam Lynn'in tek erkek kardeşi. Adı da Lincoln. Eminim genç titanlardan Robin pek çoğunuzun en sevdiği karakter. Oyuncak hikayesi filmlerinden tatlı bir oyuncak. Evet arkadaşlar, sürpriz yumurtalardan eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.